Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumu'ş-şehre felyasum. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ câe Ramazânu futtihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nâr ve suffideti'ş-şeyâtîn. Sadaka Resulullah. Ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hakla batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçlu geçirsin. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Aziz müminler, rahmet, mağfiret ve bereket iklimi üç ayların sonuncusu, özlemle beklediğimiz Ramazan ayına yaklaştık. Önümüzdeki pazartesiyi salıya bağlayan gece ilk teravihimizi kılacağız ve sahura kalkacağız İnşallah. Kıymetli Müslümanlar, kutlu misafirimiz Ramazan, Rabbimizden bize gelen yüce bir davettir. Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i daha çok okumaya, tefekkür edip yaşamaya çağrıdır.
Tuttuğumuz oruçlarla irademizi güçlendirmek ve nefsimizi terbiye etmek için en güzel fırsattır. Sahuruyla, iftarıyla yuvalarımızda huzur ve berekettir. Beş vakit namazın yanında kıldığımız teravihlerle bedenimize sıhhat, ruhumuza sükunettir. Zekat, fitre ve sadakamızla yakınlarımız, komşularımız ve bütün kardeşlerimizle aramızda muhabbettir. Bu ayda müminler olarak bize düşen en büyük sorumluluk, bu kutlu misafire gönlümüzde yer açmak, bu ilahi davete yürekten icabet etmektir. Değerli müminler, yorulan ruhlarımızı Ramazan-ı Şerif'le teskin edelim. Bunalan gönüllerimize Rabbimizden inşirah dileyelim. Özümüze ve fıtratımıza yönelip kulluk şuurumuzu artıralım. Sabır ve merhamet, kanaat ve şükür bilincimizi kuşanalım. Elimizi, dilimizi, gözümüzü, aklımızı, kalbimizi, hasılı ruh ve bedenimizi günahlardan korumaya söz verelim. Aziz Müslümanlar, Ramazan ayımız şimdiden mübarek olsun. Gönül ve zihin dünyamız Kur'an'la şifa bulsun. Bu mübarek ay her türlü sıkıntı ve hastalıktan, bilhassa yaşadığımız salgından kurtulmamıza vesile olsun İnşallah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. استغفر الله العظيم الكريم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق.